Sandığımız dün başlamıştık zaten. Ne yaptık? Hem tamiratını yapmak için boya katmış olduğumuz pasta rölefle yıpranmışlık dokusu verdik spatula ile. Ama şimdi hem yüzeydeki fazlalığı alıyorum. Kalın zımpara ile. Alayım Hülya. Şimdi bir ahşap yüzeyi ne kadar yıpranmış olursa olsun mutlaka dokularla çalışacak olsam o yüzeyde çok fazla kalınlık oluşturmamak gerekiyor. Bir tane nemli bez parçası veya kuru bez parçası.
Islatayım mı?
Yani hafif nemlendirirsen sevinirim.
Tamam.
Çünkü burada toz olacak.
Bu kurusu, bir de havluyu.
Aynı zamanda parçalanan yerler vardı. Onların dolgusunu da yapmıştık. Orada çok fazla uğraşmıyoruz. Sadece yüzeydeki pütürlüklerini alıyoruz. Burada daha ince sürmüştük ve renk olarak biraz daha koyu çünkü bu kapak. Yani üst alan. Ve çok ince sürdüğüm için burada çok fazla zımparaya ihtiyaç duymuyorum.
Nemli bez.
Şimdi tozunu alacağım. Tozu niye alıyorum? İkinci uygulayacak olduğum dokularda renk değişimi yapmaması için. Biz koyudan başlayıp açık renge doğru gidiyoruz. Şurada deseni. Şuradaki ışık tonlarıyla hareket ediyoruz. Ne yaptık? Pastel rölefinin içine bu sefer kahverengi kattık. Şöyle bir sütlü kahverengi, pembeye dönük bir sütlü kahverengi elde ettik.